Başla.
Aramıza mesafe koyduk.
Korona.
Hepinize merhaba. Böyle başlamam lazım.
Ben Merve varsayıyorum.
Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Okur Çizerle birlikte birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz çekeceğiz.
Evet.
Toplam kaç sorumuz olacak?
Ben iki soru, o beş soru. Niye ben iki soru Merve ya?
Ya sonra düzelt. Toplam tahminimce 7 soru olacak. O zaman başlayalım. İlk ben soruyorum.
Tamam sor.
YouTube'da abone sayım.
Tamam.
Yani benim abone sayım.
Oha.
Yeni açtığım için. Ben de seninkini bileceğim.
Tamam.
Ben bu soru yazdım.
Merve'nin abone sayısı en son kaçtı biliyor musunuz? Hayır bilmiyorsunuz tabii ki.
Ama doğrusunu yazmamız gerekmiyor mu?
Sen doğrusunu yazacaksın, ben de tahmin ettiğimi yazacağım Merve.
Ha, öyle miydi?
Evet.
O zaman bak.
Eğer
Aa, ben ne doğrusunu unuttum.
<laughs>
Evet.
Ben 27 dedim.
28. Hayır.
Oha ne ara bir kişi abone oldu be?
Bilemedin sayacağım hadi.
Ben paylaştım diye zaten. Neyse bir bence çok yaklaştım. Sayılır.
En son soru sende olsun, tamam mı?
Tamam.
Hep ben sorayım.
Hadi sor.
Sen sor hadi.
Ben mi sorayım?
Hadi.
Sorayım. Ne sorayım biliyor musunuz?
Ne? Yazdın ya.
Evet ama şu an kağıdımı kaybettim.
Neyse evet söyle hadi.
Ha soruyorum. En sevdiğim ders ne Merve?
Ha, çok basit.
Bence de çok basit.
Hayatta hiçbir çocuğun sevmediği ama bunun sevdiği tek bir ders var.
Ben yazmadım. Bir dur. Mat arkadaşlar.
Matematik.
Evet.
Biraz görünür yaz. Kamerada görünmüyor genelde.
Ama ya kocaman kalem yazıyorsun.
Tam sen bastır böyle ikili yaz.
Başka kalem bastırayım.
İkili yaz.
Tamam.
Tamam ben soruyorum.
Sen sor. Hadi. Tamam.
En sevdiğim renk.
Oha bunu bilmiyorum.
Bil bana ne. Ya ben matematiğin üstüne yazayım mı? Ne olacak?
Merve'nin en sevdiğini ne yapıyor?
Söyleme. Söyleme.
Bu biliyor değil mi?
Hayır.
Ne? Tamam sallıyorum tamam mı?
Tahmin edebilirim. Yanlış bir şey. İşte
Mavi diyorum.
Pembe.
<gasps> Ciddi misin?
Evet ben bir pembe.
Pembeye dair hiçbir şeyin yok Merve.
Okula pembeyle mi geleyim?
<laughs> O kadar pembe değil. Ben saçını pembeye boyat. O zaman anlardım.
Ben mor değil miydim?
Hadi ben sorayım mı?
Evet. Sor.
En son videomun izlenme sayısı. Kanalıma bakmıyor görüyor musunuz?
Tam tahmin edeceğim şimdi. Yaz hadi.
Son videom 3 gün oldu ha.
Ay hiç bilmiyorum ama salladım bir şey. Ay çok abarttım be.
Oha! 6000 yazmış. 1.6 bin arkadaşlar.
Tamam ben 6'yı tutturmuşum.
1600.
Tamam bu da oldu.
Keşke o kadar izlense ama izlenmiyor ki gibi.
Ben soruyorum.
Abi bu soru çok kolay. Ayakkabı numaram.
Dün konuştuk değil mi?
Ama seninkini biliyorum. Sen benimkini biliyorsun.
Bak bir dakika. Neydi ya?
Söyleme.
36 değil, benden büyük. 37 mi 38 mi? Bakayım ya.
Bilmem. Abi benim ayakkabım benden büyük.
Ha, aa, hatırlıyorum. 37 arkadaşlar.
Doğru.
Aferin bana.
Nerede yazıyor? Ay şurada yazıyormuş.
Correctly. Ben sana sorayım mı? En sevdiğim yemek ne Merve?
Aa, bunu da dün konuştuk.
Doğru. Her şeyi konuştuk biz. Videoda rezil olmayalım diye.
Yazdım.
Makaron. Yazamadım. Bakayım, makarna işte. Evet, doğru bildim. Tamam.
Makarna doğru bildim.
Makaron. Danilo şefi oldum ya.
Hı. Ben sorayım mı?
Tamam. Sor.
En sevdiğim kitap.
Yani bunu da bilmeyen artık sınıftaki herkes biliyor.
Anladı dur yazayım. Asla daha göstermeden <laughs> yazıyorum.
<laughs> Çünkü biliyoruz, karantina. Deli gibi karantina hastası ve sürekli karantina okuyor. Şu an bu videoyu çekmek için de zorla ikna ettim değil mi Merve?
Ben karantina okumuyordum. Sokak nöbetçileri okuyordum. Ya sana bir şeyim var.
Tamam, olsun.
Videoyu duraklatayım.
Sen sor.
İki soru daha ekleyeyim. Tamam. Neydi lan? Sorumu unuttum. En sevdiğim hayvan.
Senin en sevdiğin hayvan ne olabilir?
Vardı bende. Falan yani.
Bunda var mı? Ne var?
Ya ben 5 ay besledim. O kadar.
Ha, Allah'ım yarabbim ya. Ne Merve?
Tavşan.
Tavşan.
Ha!
Evet. 5 ay beslemiş. Sonra yazık ya.
Evet. Neyse.
Kim soruyor? Ben sorayım. Ben sorayım mı?
Aha.
Merve, YouTube'a ne zaman başladın? Hangi sene?
Dur bir dakika.
Seneyi yaz yeter.
Ya 2017 veya 2017 ya.
Dur be.
Tam sen bana sene yaz yeter dedin.
Evet, sene yazsın yeter. 2017'nin 31 Aralık'ında. Aslında 2018. Çünkü Aralık'ın 30, bir dakika, Aralık 31 mi çekiyor?
Hayır ama sen... Ama sen...
Ay, Aralık'ın son günü işte. Aferin, 2017 doğru. 3 sene önce başladım ama şu an 3340 aboneyim.
Şimdi ben soruyorum son soruyu. En sevdiğim...
O ne, 40 mı?
Ha. En sevdiğim hocaymış.
Ha, en sevdiğin hoca. Aa. Sen hangi hocayı seviyorsun be? Sen hiçbir hocayı sevmiyorsun.
Ay bunu bilmeyecek. Ne?
Peki şu an dersimize giren mi hoca mı?
Evet.
Ha?
Evet. Hem de iki tane var, ben birini yazacağım.
Ha. Yani bu değilse seni keserim.
Ben seni keserim bilmezsen yani.
Fatma Hoca.
Fatma Hoca.
Evet. Ağladı bu biliyor musunuz Fatma Hoca gelince? Ama geri geldi. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.
Evet. Hüda, sana bir şey sorabilir miyim?
<laughs> Sor.
Hani sen hiç kanalına bu kadar sene göstermedin ya yüzünü. Ben seni bir anda gösterince ne hissettin?
Hiçbir şey.
Yüzünü gösterdim. Tamam.
Bay bay.
Videoyu like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Abone olun, tamam mı? Merve'ye abone olun, bana da abone olun. Ama zaten bana abonesiniz ki buraya bakın, bu da Ecrin, tamam mı?
Okur çizer. Alaycın çok görünmeyi.
Bay bay. Bay bay. Görüşürüz.